Hayırlı akşamlar diyorum arkadaşlar. Bu akşam yemli takım yapacağız. Misine ile çelik tel kullanmayacağız ama yine düğümsüz düğüm kullanacağız. Mukavemeti daha güçlü, daha kullanışlı. Takımdan sökmesi daha kolay zayi olduğu zaman. Bu akşam kullanacağımız malzemeler arkadaşlar. Youvella'nın 1270'i 3.0'ı halkalı iğne, arkasında kertikleri var. Yine bu Trabuco'nun T-Force misinesi 50'lik, 50 kilogram çekerli. Arkadaşlar bir de şurada bir optimus iğnemiz var. Halkası geriye dönük çapraz bir iğne. Bununla yemli takım yapacağız. Avcı takım, avcı iğnemiz bu. Bu arkadaki optimus iğnemiz de yem tutucu olarak iş yapacak. Bunları bağlanmasını göstereceğiz. Yine bu şeyde arkadaşlar daha güvenli olması için yine böyle düğümsüz düğüm atacağız. El misinemiz 50'lik. Arkadaşlar şimdi yine buradaki ilk şeyimiz buraya bir tane yine düğüm atacağız. Kör düğüm. Bu bizim buradaki takımın geriye doğru sıyrılmasını engelleyecek bir düğüm olacak. Şunu bağladık. Gel iki defa kör düğüm attık arkadaşlar. Burayı sıktık. Şimdi bu böyle. Bunu daha sonra ben kesip kısaltacağım. Arkadaşlar misinemiz 1,5 metre 1,60 civarlarında. Bu şu şekilde haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar hemen takımı bağlamaya geçelim. Şimdi bunun arka tarafında düğümü bu tarafa doğru atacağız. Çünkü burada kertik yok. Misineyi tutacak bir durumu da yok. Arkadaşlar mesafemiz şu kadar. Hemen bir 5 milimetre kadar bir düğümle halkanın arasında 5 milimetre var. Evet, bunu aha. Evet, buraya taktık. Arkadaşlar malzememiz burada.
Şu kadar bir mesafe, şu kadar bir mesafemiz var. Yine arkadaşlar düğümsüz düğüm atacağız. Bunu atmamızın sebebi arkadaşlar düğümde mukavemette normal düğüm attığımız zaman biliyorsunuz misineler kısmen bir zayıflıyor. Ama bunda sadece kendi bedeninle bağlayacağız. Hiçbir şeyimiz yok. Düğümümüz olmayacak. Sadece böyle sararak düğüm atacağız. 5. Şimdi burayı tamamladık. Şimdi alttan ilk yukarıdan aşağıya gelmiştik. Şimdi aşağıdan yukarıya doğru geçirdik misinemizi ve şimdi arkadaşlar hepsi bu bak. Hem çok kolay hem çok basit ve gerçekten de güçlü. Yani normalde bizim meralarımızda böyle 15-20 kilo balık yok. Zaten iğne de dayanmaz. Hani misinede bir şey olmaz ama iğneyi açar gider. Onun için bu düğüm bize yetiyor ve çok da kullanışlı. Ayrıca misineyi de zayıflatmıyor. Şuradan şeyimizi kestik. Düğümümüzü kestik. Arkadaşlar bakın. Gücümle zorlayarak çekiyorum. Gördüğünüz gibi gelmiyor. Burası tamam. Şimdi arkadaşlar bunun son bir güvenlik tedbirimizi alacağız burada. Buna hortum takacağız. Hortum takarak dişli balık denk gelirse düğümü buradan misineyi zedelemesin diye. Evet. Şöyle misineyi kapattıracağız bununla. Gördüğünüz gibi burayı kapattırdık. Dişli balık gelirse arkadaşlar misinemizi de dişli balıklardan korumuş olduk nispeten. Şimdi arkadaşlar normalde şak şak takımı yapıyorlar. Dibe salıyorlar. Onlara biliyorsunuz ibrişimden tekli iğne sararak mesafe ayarı yapılıyor balığın büyüklüğüne küçüklüğüne göre. Biz ise arkadaşlar ibrişimli değil de seyyar şöyle optimus iğne halkası geriye dönük ve gerçekten çok kullanışlı. Hani birçok arkadaşımız belki de kullanmadığı bir iğne bu ama çok güzel bir iğne aslında, normalde kullanışlı iğne. Bunu şimdi size bakın göstereceğim nasıl güzel olduğunu ve çok kullanışlı olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu iğneyi dışarıdan Misineyi taktık. Aşağıya indiriyoruz. Arkadaşlar şimdi iğnemiz bu şekilde bir takımı elde ettik. Burada arkadaşlar yemi sardığınız zaman buna ilk malzememiz yemi tutuyor biliyorsunuz. Avcı aynı zamanda bu. Bu arkadaşlar yemi sardıktan sonra bu Optimus arkası halkası geriye dönük olan iğneyi balığın boyuna göre, yemin boyuna göre ister bu mesafede ister dibe kadar takabiliriz. Bunu da şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle tuttuk elimizde bunu, balık mesafesi mesela diyelim hani 5 santim 6 santim bir balık takacağız. Şimdi arkadaşlar bu şeyde ibrişim kullanmadığımız için kendi buradaki ana bedenden bunu böyle sararak arkadaşlar bunu burada tutucu hale getiriyoruz. İki iğne de şu an biri avcı biri arkadaki de tutucu oluyor. Ve bunu arkadaşlar yalnız yem sarma ipinden hamsi ya da sardalya takarsanız yem sarma ipinle bunu dolamak zorundasınız. Yoksa takımdan uçar gider. Yem küçük balıklarda alır gider. Arkadaşlar Optimus iğne ve halkalı iğnemiz. Düğümsüz düğüm ve halkadaki misinedeki bu Optimus iğnenin durumu bu arkadaşlar. Alın size hiç takıma hiçbir zarar vermeyen, misinenin gücünü zayıflatmayan bir yemli takım. Düğümsüz düğüm ve Optimus iğnenin yaptığı iş bu arkadaşlar. Aha böyle. Buna sarıyorsunuz, atıyorsunuz. Bunun arkadaşlar kumsalda, böyle denizde, derede takılma ihtimali yüksek çünkü çok pis derelerimiz. Ama şu görmüş olduğunuz takım denizde, kumsalda asla takılmaz. Kolay kolay böyle herhangi bir anormal bir durum olmadığı müddetçe arkadaşlar bakın tekrar göstereyim. Buradaki bu Optimus iğne böyle bunu ileriye sararak mesafeyi kısaltabiliyoruz. Buradan geriye çekerek balığın boyuna göre buradaki mesafe ayarını yapabiliyoruz. Büyük balık her zaman avcı dip balıklarında görünür oluyor. Daha avcı daha güzel oluyor. Bilgilerinize sunarım. Bunlar bu kadar. Dediğim kullandığım iğne 1270 3-0 halkalı kertikli iğne. Arkadaşlar misinemizde yine Trabuga'nın T-Force iğnesi. Hepsi bu. Takımımız da bu arkadaşlar. Boyu da 1.60 boyunda. İstanbul'da buna arkadaşlar normalde akıntı ve şey durumuna göre 3 metreye kadar yapıyorduk ve çok avcı ne kadar genişse akıntıda sağa sola aşağı yukarı geziyor dolaşıyor, balık muhakkak buluyordu. Ona da bu İstanbul'da abilerimiz, yaşlı abilerimiz ama böyle gençler, şimdi gençler bilmez belki de, bunlara avını bulan takım diyorlardı. Bilgilerinize sunuyorum. Haberiniz olsun. Şöyle bir takımı yaptığınız zaman Optimus iğneyle de arkada ibrişime gerek kalmadan bu iğne de böyle çok rahat burada çok rahat bir şekilde geziyor. Balığın boyuna göre ileri geri oynatabiliyorsunuz bunu arkadaşlar. İnşallah böyle bir takımlar yaparsanız başarılı güzel avlar yaparsınız. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Saygılarımla Allah'a emanet olun.